Duası bilmiyoruz. Diğer duaları herhangi bir dua okuyabiliriz. Dördüncü tekbirden sonra selam veriyoruz. Doğrusunu hatırlatmak istiyorum ki burada iki tane kardeşimiz var. Onlar için helallik istiyoruz sizlerden. Sami Kahraman, bir de Arif Almak kardeşlerimiz için haklarını helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kabul eylesin. Haklar kusura tekrar. Allah için namaza, Resulullah için salavata, nefis için duaya,
Sana yardımcı olurum ben. Hiç sen merak etme. Tamam hadi sonra konuşuruz. Hadi hayırlı kandiller. Hadi öpüyorum yavrum. Sağ ol.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah için salavata, Resulullah için salavata, depremde vefat eden kardeşlerimizin Mallarınızın, canlarınızın azalmasıyla imtihan ederim. Sabredin. Sabredenlere ve bu imtihanlar karşısında ey Rabbim sana aitiz, eninde sonunda sana döneceğiz metanetini gösteren Sabredenleri müjdele buyuruyorsun. Yer senin, gök senin, altı ve üstündeki bildiğimiz bilmediğimiz bütün mahlukat, bütün yaratılmışlar senin, hüküm senin, hükmüne razıyız. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, ona aitiz, ona dönücüyüz. Tevekkülünü gösteriyoruz. Bizden kabul eyle ya Rabbi. O bölgedeki kardeşlerimiz mallarıyla, evleriyle, dükkanlarıyla, çok daha önemlisi evlatları, canları, eşleri, anne babalarıyla çok ama çok büyük bir imtihana tabi oldular. Bizler de şimdi bizim imtihanımız, bugün bu imtihandan, deprem imtihanından uzak olan bölgelerdeki bizim imtihanımız yeni başlıyoruz, yeni başlıyor. Bu süreçte maddi manevi kardeşlik hukukunun gerektirdiği her ne varsa üzerimize düşenleri yapmaktan geri durmama feraseti, duruşu, imanı, tevekkülü bizlere nasip eyle ya Rabbi. Her an böyle bir imtihan ile imtihan olunacağımız hazırlığıyla bir hayat yaşamayı, konuşmayı, susmayı, eleştirmeyi, takdir etmeyi, olanlara itiraz etmeyi ya da rıza göstermeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Depremde vefat eden kardeşlerimize sonsuz rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Geride kalan yaralı kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Geride kalan sağlam yakınlarına sabrı cemil, ecri cezil ve iman salabeti ve metaneti ihsan eyle ya Rabbi. Onlara yardım için konvoy konvoy, bölük bölük oralara koşuşan, koşturan, resmi, sivil, dernek, idareci, her kim varsa hepsine emellerinde, güzel işlerinde, kurtarma çalışmalarında, yardımlarında kolaylıklar, isabetler ve muvaffakiyetler nasip eyle ya Rabbi. Benzer afetlerden, tufanlardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Benzer afetlerin yaşanmaması için maddi manevi o günlere en az hasarla atlatabilmek için elimize ne düşüyorsa bundan sonra adımlarımızı ona göre atma şuuru bizlere nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Allah rahmet eylesin.
Ben girmeyeceğim.
Hadi yürü.
Kim söylüyor şey?
Ha söyle abi.
Efendim, bugün hem vefat eden iki hemşehrimiz için hem de deprem sebebiyle geçtiğimiz hafta 11 ilimizde etkili olan depremde vefat eden vatandaşlarımız için gıyaplarında cenaze namazı kılarak onlar için dua ettik. Bizlerin onlar için yapabileceği şey dua. Ancak bizlerin de geride kalanlar için hepimize düşen görevler var. En azından Balıkesirliler olarak bizler ensar olma, Balıkesir'e şehrimize deprem sebebiyle gelen vatandaşlarımızı karşılayarak onlara yardımcı olmak, onlara etkisini en aza indirmek için Büyükşehir Belediye'miz, Valiliğimiz hepsi büyük bir gayret içerisinde çalışıyorlar. Tabii buradan hepimize, bizlere düşen deprem sebebiyle oluşandan buradan bir ders çıkarmak, birçok dersler hem kişisel olarak hem yönetim olarak bunlar için de önümüze bakarak hem vatandaşlarımıza hem geleceğimizi yeniden inşa etmek için ve derslerimizi, hikmeti, buradaki bizlerin neler yapması gerektiğini de düşünerek yapmamız gerekiyor. Tabii ben depremde vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Onların yakınlarına başsağlığı ve sabır. Bu arada yaralananlara da geçmiş olsun dileklerimizi de bir kez daha iletmek istiyorum.
Mehmet Nuri mi gidiyoruz? He?